Batı dünyasında Rhazes adıyla kayıtlı olup tıp alanının en büyük öncülerinden biri kabul edilen, alkolün hastalıkların tedavisinde ve ilaç kullanımında faydalarını keşfeden, gaz yağını bulan, çiçek hastalığının kızamıktan farklı olduğunu çözen ilk İslam bilim adamı. Pediatrinin babası olarak tanınır. Onun çalışmaları modern kimyanın düzeninin sağlanmasına yönelik atılmış ilk adımlardır. Peki kimdir bu İslam bilim adamı? Ebu Bekir Er-Razi, tam adıyla Ebu Bekir Muhammed bin Zekeriya Er-Razi. sekiz yüz altmış beş yılında Rey şehrinde doğan Râzî, İslam dünyasının en büyük bilim adamlarından olup İranlı bir hekim, filozof ve kimyagerdir. Kimya alanında sülfürik asitlerin tanımlanması ve distilasyon tekniklerini geliştiren öncü bir İslam bilim adamıdır. Tıp, kimya, felsefe ve diğer bilim dallarındaki çalışmalarıyla hem İslam dünyasında hem de Batı'da büyük etki